Gözlerden belli oluyor.
Şimdi Galatasaray burada artık yavaş yavaş 6 puanın gücünü hissetmeye başladı. Ve şu görüntü bu hissettiğini de hissettirtmeye de başladı karşı tarafa. Şimdi Fenerbahçe artık istediği kadar hafta içerisinde verirse eğer, demeç versin, atsın, tutsun, ne yaparsa yapsın artık psikolojik üstünlüğü kaybetti.
Psikolojik üstünlükle alakası yok. Bu maç dananın kuyruğu kesileceği maç. Bunun şu hareketi yaptı diye, şu hareketi yaptı diye, bir dakika.
Niye yok ya? Hayat psikoloji nasıl üstün? Hayat psikoloji.
Şöyle çıktı, o hareket geldi, gaza geldi, anladın mı?
Mourinho bütün başarılarını psikolojiyle aldı abi.
Psikoloji olmadan
Tamam bak.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Biz
insan olur mu?
Galatasaray sosyal medya ekibini tebrik ederim. Şimdi şu koridor görüntüsü, oradaki sevinç görüntülerini değil mi? Güzel bir şey abi.
Tamam bak çok güzel. Biz de bunları yaşadık.
Başarılı bir iletişim örneği yani. Helal olsun.
Başarının en büyük şeyi. Burada zaten 6 puanlık bir üstünlük var. Kazandığın takdirde lig bitecek. Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı yok kazandığın takdirde. Fenerbahçe'nin tek maçı var. Bunu kaybettiği takdirde neyin ne olacağını Fenerbahçe çok iyi bilir. Oyuncular da iyi bilir. Kaç haftalardan beri, 5 haftalardan beri biz burada işte Kayseri yener, Kasımpaşa'yı yener, onu yener, bunu yener dedik dedik. 6 puanla Fenerbahçe Galatasaray maçına denk geldik. Şimdi sen konuşmuşsun, ben konuşmuşum, Atakan böyle böyle demiş, öbürkü böyle böyle demiş. Burada dananın kuyruğu kopacak. Avantaj taraftar üstünlüğü sizde. Sizin kendi stadınızda oynayacaksınız. 6 puan üstünlüğünüz var. Zaten buradan Galatasaray verirse <laughs> büyük çöküş olur yani.
Hangi takım daha stresli olur, hangi takım daha rahat olur?
Burada Fenerbahçe daha
Serkan'a sor.
Ya Uğur'a soralım ya.
stresli olur.
Uğur sen az konuştun bugün.
Fenerbahçe daha mı stresli? Ben abi
Bir susun, bir dinlenin ya.
Ya ben yine Talisca diyeceğim. <laughs>
Abi adama günaydın diyorsun, Anderson Talisca diyor ya.
Ya arkadaş.
Ya çünkü ben derbide dediğiniz gibi stres ortamı çok yoğun olacak ama stressiz oyuncular daha çok damga vuracak diye düşünüyorum. Yani aynen öyle.
gamsız.
Yani burada çok şampiyonluk yaşamış, bunu defalarca iliklerine kadar hissetmiş ve tecrübe kazanmış oyuncular öne çıkmaz mı yani?
Sen orada savaşırsın, edersin. Şöyle çıkmaz.
Talisca da kazandı abi Beşiktaş'ta.
Çıkmaz diyor.
Ya şöyle çıkmaz abi. İki taraf da o kadar böyle kora kor savaşacak ki işte sen orta sahaları saydın, çarpıştırdın, ettin vesaire. Ben böyle oyun anlamında iki tarafın da birbirine üstünlük sağlayacağını düşünmüyorum maçta.
Ya kardeşim adam Talisca ilk 11'de oynamaz diyor, sen Talisca maçı alır diyor.
Evet.
Talisca'yı oynatmayacak işte.
Oynasın
Sonradan ama son
Ya
oynamasın ya.
yarım saat gelip atıyor.
sen nerelerde geziyorsun hocam, Allah'ını
Sonradan girer atar. Ya.
<laughs> Bu arada ben Galatasaray'ın her zamanki gibi saldıracağını düşünmüyorum.
seversen ya.
Dengeli.
Çünkü Fenerbahçe, Mourinho her zamanki planı öyle oynatıyor. Geride oyunu kabul ediyor. Gel gel yapıyor. Bence Galatasaray'da git git demeyecek. Galatasaray'da ilk yarım saat bence çok kontrollü maç olacak abi.
Ya
Olabilir.
Ben katılmıyorum sana.
olur da Galatasaray kazanırsa anında bitecek zaten.
Galatasaray kendi stadında her anlamda önde baskıyla başlayacak.
Beraberlik Galatasaray'a yaramaz mı?
Yarar canım.
Onun için Galatasaray saldırmayabilir.
Yarar, her türlü yarar ama
Ama bak Okan Hoca bunu bak Oğuz abi ama Galatasaray Okan Hoca'nın açıklamalarını, eski açıklamalarına gel.
Kontrollü başlayabilir, dengeli. Topa hakim olur Galatasaray. Oyuna hakim olur.
Biz ne olursa olsun kendi oyunumuzu oynarız.
Şampiyonluk maçına geldi ama.
Bu arada bak çok tuhaf bir şey söyleyeyim. Sara, Lemina, bir de Torreira orta sahası.
Berbat. Çok kötü.
Fenerbahçe'nin, hayır bak Fenerbahçe'nin estağfurullah. Fenerbahçe'nin hücum hattını düşün.
He.
Galatasaray dengeli başladı. Kendi sahasında pas yapıyor. Galatasaray var ya 30 dakika pas yapsın.
Hayır.
30 dakika pas yapsın Fenerbahçe topu alamaz. Hakikaten o baskıyı alamaz. Bak düşünsene kim alacak abi baskıyla?
Ya Fenerbahçe, bak Galatasaray sezon başına kadar Uğur.
Ya Talisca gelirse?
O ayrı, o son 30 dakika bekle.
Abi Tadic'e serum bağlarlar abi baskı
Galatasaray, bak bir şey
Aynen öyle.
yaparsa.
söyleyeceğim.
Tadic'le Dzeko'ya serum bağlarlar yandan.
Galatasaray, ya bunlar bak çok değişik şey. Galatasaray sezon başından bu yana kadar hiçbir zaman geride bekleyen bir oyun sergilemedi ki.
Ya tabii.
Tabii ki o oyun.
Ya hayır, doğru söylüyorsun.
Zaman zaman oyun sana öyle geldi. Anladım, sen şimdi geride hiçbir şey beklemeden dur bir
Doğru söylüyorsun.
Ya ben
dakika.
Ama
onu beklesin.
Fener maçına çıktı.
Ben beklesin demiyorum abi.
Atakan. Fener maçına çıktı. Geride bekleyecekmiş. Abi sen öyle bir oyun anlayışı gelmedi.
Ya ben geride beklesin demiyorum.
Yok pas alamazmış. Ne alamaz? Nerede yaptı orada?
Serkan şunu anlatmaya çalışıyoruz.
Serkan durmuyor.
Hani Tottenham maçı, Bayern Münih maçı 5.
Ya Rabbim ya.
vites önde baskı, pres böyle atak atak yapıyor ya. Öyle değil. Daha dengeli, daha kontrollü ama tabii ki de topa, oyuna hükmeden, hakim olan bir Galatasaray olur zaten. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ayrıca
Galatasaray birinci, ikinci bölgede pas yaparak hiçbir zaman öyle bir oyun oynamadı.
Doktor, pazartesi akşamı senden iki talebim var. Bir oksijen tüpü, iki dormikum. Tamam mı?
Gerçekten.
Yani eğer çok gerilirse, bir şey olursa hemen birer dormikum bu atacaksın abi çaylarına, kahvelerine. Bir rahatlasınlar böyle bir huzur içinde.
Bak bir Fenerbahçe bir kazanırsa var ya bak böyle şey kahve şeyiyle içeceğim, sürahiyle.
Ya
Hep kahve istiyor ya oraya.
Ya ne güzel bir şey bu.
kazanır mı bilmiyorum ama benim derbi yorumum, ben Fenerbahçe derbiyi kaybetmez diyorum.
Ben Fenerbahçe kazanacak diyorum. Beraberlik bize yaramaz abi.
Seni dün akşam da Rize maçı için öyle diyordun ama seni biraz
Ama Yusuf Yusuf. <laughs>
o olur, hayatın içinde Yusuf Yusuf var.
Hayır demiyorum.
Seni biraz stresli gördüm hocam.
Pekala. Şimdi sonuna doğru Beşiktaş, Necip artık onların imzaya da ihtiyacı yok aslında.
Ben her zaman stresliyim.
Verelim Cem, DSP olarak kullanalım lütfen. Necip ben hiç zannetmiyorum Beşiktaş'tan başka bir kulübe gitsin. Hani bir Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a, Galatasaray'a verelim. Sesler açık kalsın. Necip kardeşime ömür boyu mutluluklar dileyelim. Beşiktaş'la birlikte Beşiktaş'ın evladı Necip.
Kaç sene oynadı ya?
2007.
Ben Necip, Beşiktaşlı Necip, sonsuza kadar.
Necip'im, Allah sana sağlıklı güzel günler versin. Gerçekten stoper dedin oynadın, <laughs> ön libero oynadın, sağ bek, sol bek, kaleye, yani her yerde çok özel bir futbolcusun.
Bir ekleme yapacağım. Güzel de bir jübile nasip etsin.
Amin.
Eski jübileler neden yok abi ya?
Bitti abi.
Bitti o.
Sakatlık olmasın diye.
Böyle alem.
Abi dünya, bak dünyada şu an çok popüler.
Vallahi bak.
Ondan değil.
Adamlar 2 ayda bir Ronaldinho, Zidane, Figo 2 ayda bir toplanıp maç yapıyorlar.
Abi hem program çok yoğun.
Ondan değil, ondan değil.
Yani şey abi Şifo Milan'la oynadı biliyorsun.
Ya arkadaş neden öyle biliyor musun? Şimdi eskiden futbolcular Zihni hoca televizyonda anlattı ya, forma aşkı için falan oynadıkları dönemlerde bu kadar büyük astronomik rakamlar da yoktu.
Hı hı, hı hı.
Futbolcular veda ederken gelecekte meslekleri de doğru düz olmayacağı için birçoğunun giderken bari toplu bir para kazansınlar adı altında maç yapılırdı.
Evet. Evet, evet, evet. Ya o konuda bence güzel.
Anladın mı? Şimdi futbolcu atıyor yıllık 15 milyon euroya imza.
Doğru.
Ne jübilesi ya?
Şimdi bu 9.
Doğru söylüyor. Hiç düşünmemiştim böyle.
Madde Cem, onu bir ver bakayım ekrana lütfen Banu Hanım, rica ederim sizden. Çocuk. Bak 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 bak.
Vay be.
Kalenin yerini değiştirdi.
Hadi onu da atamadım be.
Out atmış. Guiza, Guiza.
Aa!
Guiza.
Vay arkadaş ya.
Guiza. Ya çok iyi ya.
Cem, sen bunu ekrana vererek ne planlıyorsun? Senin subliminal mesajın kime kardeşim?
Immobile. <laughs>
Anlayan anlamıştır pekala.
Şutu çeken o, tamam.
Evet, haftanın paşası ne oldu arkadaşlar? Haftanın paşası. Bakalım oylamalara. Osimhen mi dedik? En-Nesyri mi dedik? Rafa Silva mı dedik? Buradaki oyları alayım.
Ben valla ikisini de söylemek isterim aslında. Hem Osimhen'in ama kendi şeyim olsun. En-Nesyri ikisi de aynı kefede koyuyorum şu an. En-Nesyri.
En-Nesyri'ye mi verdin sen? Sen Atakan, Osimhen, Uğur,
Osimhen abi adam ipten aldı.
Osimhen.
Oğuz.
Osimhen.
Ben de Osimhen diyorum. %54,5'la Osimhen ipi en önde göğüslüyor. Bu haftanın paşası Osimhen abi. Bence. Tamam.
Şöyle bir şey olsaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
Maçı bir gün önce Galatasaray oynasaydı, bugün En-Nesyri iki tane gol atıp maçı kurtarsaydı bugün fikir değişir miydi?
En-Nesyri olurdu.
Fikir değişir miydi?
Tabii ki. Tabii ki En-Nesyri olurdu.
Değişebilir tabii.
Abi bu mesela Osimhen'in seçmeleri en büyük tek başına maçı aldı bu.
O anlık değişebiliyor. Tabii.
Evet evet, tek başına aldı ya.
Haftanın paşası Osimhen oldu.